Bizim Bursa'daki bu hafta gelenler vardı, son onlara sordum. Dedim anlatın insanlara. Dedi biz meyhaneye gittik. Meyhaneye gittik, sohbete başladık. Oradakiler hepsi etrafımıza topladılar. Sonra sohbetten sonra hocam dedi bize anlatmıyorlar böyle. Anlatan yok demek ki. Anlatan yok. Yani öyle gaflete dalıyorlar, nefslerine uyuyorlar. Öyle bir hale geliyor sanki ahiret yoktur gibi, neuzubillah. He, dedi, hocam bize böyle anlatmıyorlar. Meyhanedeki insan, rakı içenler. Onun için anlatalım, anlatalım. Yani demeyelim he, bu meyhanedir, şudur, budur. Onlar da bizim gibi imanlıdır. Ama şeytana ve nefse uymuşlar. Ondan sonra bu hale giriyorlar. Ben demiyorum yani hiç kötü yerlere girmeyin. Girin. Onlar da mümin kardeşlerimizdir. İmanları var. İman nuru şark ve garbi dünyaya gelirse aydınlatır. Allah'a iman etmek yeter. O kadar kıymetlidir. Onun için günaha girdiği zaman da onlara anlatalım. Hepsi olmasa da birkaç kişi olur. Öbür seferde, öbür seferde bu şekilde anlatın. Bakıyorsunuz, bakıyorum bazı iki arkadaş, birisi çok kötü yolda, birisi de salih, ameli salih yapanlardan beraber yürüyorlar. Niye anlatmıyor ona? Anlatın. Birbirine anlatın. Allah yolunu, yardımcı olun birbirinize. Ben bakıyorum bir tarafı kazası yaptığı zaman biraz kan geldi ondan şöyle böyle hastaneye götürüyor, yardımcı oluyor. Cehennem azabı, Allah'ın gazabı o dünyadaki kaza gibi midir? Ona daha da fazla yardımcı olman lazımdır ona. Anlatın onlara, onlar da belki Allah nasip eder, sen sebep olursun, onun sevabına da ortak olacaksın inşallah. Allah-u Zülcelal hepimize razı olacak şekilde ameli salih nasip etsin. Bizi kendi nefsimize teslim etmesin. O nefsimizi hayırlarda kullansın inşallah.